Mutlak değer konumuzun son sorusundan herkese merhabalar. Ben Erdem hocanız. Bakalım sorumuza. İfadesinde x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. 9 bölü 64 büyüktür 3 bölü 4'ün mutlak içinde 3x artı 1. kuvvetinden demiş. Bizden istediği x ifadesi üstte olduğu için üslülerde işlem yapacağım. O yüzden tabanları birbirine eşitlersem ben üstler arasında kıyaslama yapabilirim. 9 bölü 64'ü 3 bölü 4 tabanında yazabilmek için 9 bölü 64 eşittir 3 bölü 4'ün 3. kuvveti dersem eşitliği sağlamış olurum. Buradan da 3 bölü 4'ün 3. kuvveti büyüktür 3 bölü 4'ün mutlak değer içinde 3x artı 1. kuvveti diyebiliriz. Tabanlar eşit olduğu için artık bu ikisini götürüp 3 büyüktür mutlak içinde 3x artı 1 diyebilirim. 3x artı 1 ifadesini de mutlağın dışına çıkarırsam 3 büyüktür 3x artı 1, o da büyüktür eksi 3 olmuş olur. X'i yalnız bırakmak adına eşitsizliğin her tarafına ben eksi 1 eklersem 2 büyüktür 3x, o da büyüktür eksi 4 olur. Son olarak da her tarafı 3'e böleceğim. 2 bölü 3 büyüktür x, o da büyüktür eksi 4 bölü 3 olmuş olur. Bize kaç farklı tam sayı değeri alabileceğini sormuştu. Burada alabileceği tam sayı değerlerini bulabilmek için bu kesirli ifadeleri orana dönüştürürsem aralıkları daha kolay belirleyebilirim. 2 bölü 3'e 0,66 dersem büyüktür x, o da büyüktür eksi 1,33'ten olmuş olacak. Yani bu aralıkta da x'imizin alabileceği tam sayı değerleri 0 ve eksi 1 olacaktır. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Mutlak değer konusunu bitirdik. Sıradaki konuda Fatih Hocanız olacak. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki konularda görüşmek üzere.